Merhabalar, ben Özgül Koramaz. Ekranda gördüğünüz gibi bir parçamız var. Sketch'ini çizdik. Hiçbir ölçülendirme yapmadık. Biz bunu tam tanımlı sketch haline dönüştürmek istiyoruz. Bunu nasıl yapabilirim? Normal Dimension'dan gelip tek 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 ölçülendirme yapabilirim. Rengi siyah olana kadar, yani tam tanımlı hale dönüşene kadar tüm ölçüleri vererek konumlandırabilirim. Ya da bunun kısa yolu vardır. Tek bir komutla da yapabilirim bu işlemi. Zamandan da kazanmış olurum. Bunu nereden yapıyoruz? Araçlar, ölçümlendirme ve çizimi tamamen tanımla derim. Bakın burada iki tane seçeneğim var. Birincisi çizimdeki tüm bileşenler. Yani hiçbir şey çizmiyorum. Komple sketch'i tanımlıyor. Onay verdiğimde bakın tüm ölçüleriyle birlikte bana sunuyor. İkincisi de kontrol Z yaparak geri geleyim. Araçlar, ölçülendirme. Aynı yere geldim. Seçili objeleri sadece hesaplar. Buna diyorum ki şurayı, şurayı yani iki daireyi hesapla. Seçtim ikisini de. Hesapla dedim ve onay verdiğimde bakın sadece iki dairenin konumlandırmasını tam tanımlı sketch haline dönüştürür, konumlandırılmasını yaparak. Geri geleyim tekrar. Araçlar dedim, ölçülendirme, çizimi tam tanımlı hale getir, tüm bileşenleri dedim. Bakın başka ne var? Tüm ilişkileri gösterebiliyor. İstersem kendim seçebiliyorum şu ilişkileri gösterme ya da al, alma diye. Ve ölçümlendirmeyi zincir halinde ordinat noktası kullanarak veya normal çizgilendirme yapabiliyor. Onay vereyim. Bakın ölçülendirmeyi yaptık. İstediğim gibi sonra bu ölçüleri değiştirmem de mümkün. Normal, normal ölçülendirmeden hiçbir farkı yok. Tam tanımlı sketch'in ne avantajı var? Ben daha sonra çizime devam ederken ileri aşamalarda bir ölçü değişiklik yapacaksam tam tanımlı sketch alırsa birbirine yansır ölçüler ve hiçbir şekilde zarara uğramaz. Bir sonraki filmde görüşmek üzere.